Şimdi kayda başladım. Yeni bir tasarım oluştur diyorum. Burası benim yeni gelenler için tekrarlıyorum.
Hocam benim de bir sorum olacak.
Burası benim çalışma düzlemim. Buradan isim verebiliyoruz. Kendisi Epic World diye değişik bir şey vermiş ama ben ona anahtarlık 3 diyeyim çünkü başkaları da vardı. Anahtarlık yapalım. Üzerinde ismimizin yazdığı bir anahtarlık tasarlayacağız. Bu ikinci dersimizde.
Anahtarlık yazıyor anahtarlık.
Nasıl tasarlayacağız? Önce bir dikdörtgen bir anahtarlık tasarlayacağım ben. Bunu alıyorum. Anahtarlığımın boyutu 4 milimetre, boyutu dediğim kalınlığı 4 milimetreye geçmesin. Aksi takdirde daha fazla uzunluk oluyor. Ve bunun boyutlandırmasını şöyle cetvel olarak aldım. Ya da üzerine tıklayarak da yapabilirdiniz tabii ki. Ya da şuradaki beyaz noktalardan büyüterek. Bunun boyu ne kadar olsun? 60, yani 6 santim. Biliyorsunuz ki neydi? Milimetre olarak yazıyorduk biz buraya. 60 milimetre 6 santimetreye denk geliyor.
Aynen hocam.
Genişliği 6 santimetre olsun. Yüksekliği ise 4 milimetre istiyorum. 4 milimetre ince olacak. 4 milimetre. 2 milimetre aşağıya girecek ve 2 milimetre de bizim harflerimiz olacak. Peki yani şeyi ne kadar olsun? Eni ne kadar olsun bu anahtarlığımızın? Eni de 2 santim, yani 20 girmem gerekiyor. 2 santimetre 20 milimetre demek. Şimdi şöyle sağdan soldan bakalım, bir problemi var mı? Evet. Güzel, yok. Harika bir şöyle dikdörtgen oluşturdum. Şimdi bunun içini oyacağım. Yani etrafında bir çerçeve olacak. Etrafında bir çerçeve olacak. O da 2 milimetrelik bir çerçeve olacak. Yani şu kenarları kalın kalacak. 2 milimetre dibe kadar şöyle bir kazacak, delik oluşturacak. Delik oluşturabilmek için biz buradaki kutucukları kullanıyoruz. Boş delik, gri olanları kullanıyoruz.
Gri gri. Gri olan.
Evet. Ama öncesinde yine bir kutucuk oluşturacağım. Burada 2'şer milimetre olması için o nasıl söyleyeyim, delik açacağım, onu delik olarak kullanacağım dikdörtgenimi ne kadar boyutlarda hazırlamam gerekiyor sizce?
15.
İki sağdan, iki, bunu biz 20 yapmıştık, 6 santim yapmıştık, 60 santim yapmıştık.
15 milimetre.
2 sağdan girecek, 2 soldan girecek.
20. 20.
Efendim Batuhan.
Yok öğretmenim, ben cevap vermek istedim.
Peki.
O zaman şöyle gösterelim. Ben bir tane daha kutucuk seçtim. Buraya getirdim bu kutucuğu. Bunu şimdi boyutlandıracağım ama farklı olsun diye, farklı bir renk olsun diye buradan rengini değiştiriyorum. Yeşil yapıyorum. Bir kere bunun boyutu 2 milimetre, yüksekliği 2 milimetre olacak. 2 milimetre yüksekliğini önce ayarlayalım. Bunun yüksekliği 2 milimetre dedim. İncecik olacak. İncecik oyacağız çünkü. 4 milimetrenin yarısı kadar böyle kazıp alacağız onu. Sonra bu boyu ise 2 milimetre sağdan, 2 milimetre sağdan, 2 milimetre soldan girdiğine göre 60 yaptığımıza göre 2 2 düşelim. 4 milimetre düşelim. Yani buraya 56.
56.
Evet, 56 olması gerekiyor. Şöyle baktığımızda evet 2 milimetre içerilere girdik. Peki aynı şeyi buradan da yapacağız. 20 milimetre değil de 2 yukarıdan 2 aşağıdan.
16.
Yani 4 çıkart 20'den 16.
16.
Evet. Bu katı olmayacak, delik olacak. Bir de bunu bizim yeni öğreneceğiniz bir özellik bu şimdi. Bilmeyenler için.
Yukarı yaptım değil mi öğretmenim? Yukarı çıkarttım.
2 milimetre yukarı kaldıracağım bunu. 2 milimetre yukarı kaldırınca ne olacak?
Onu ben biliyorum, yaptım.
Kırmızının 2 milimetre tabanı bırakacak. 2 milimetreden sonra o kırmızıyı 4 milimetre yapmıştık ya. 2 milimetre yeşili kaldırdığımız zaman onu böyle onun içerisinde oyuk oluşturacak.
Tam oydu. Güzel oldu.
Bunun yukarı kaldırmak için bakın şurada koni gibi bir işaret görüyorsunuz. Ona tıkladığınızda bu bizim çalışma düzlemimizden ne kadar yukarıya kaldırdığımız. Bakın şu an 55 milimetre yukarı kaldırdım. Nereden görüyorum? Bakın buradan görüyorum. Şuradan. Tutup yukarıya kaldırma. Ben bunun çalışma düzlemimden 2 milimetre yukarıya kaldırmak istiyorum. 1, 2. Şimdi baktığınız vakit, bakın şimdi şöyle sağından bakalım. Şöyle ikisini görebiliyor musunuz?
Evet.
Yeşil yukarıda, kırmızı tam oturmuş vaziyette.
Evet hocam.
Evet, görebiliyorsunuz değil mi? Şöyle yukarıda uçuyor gibi gözüküyor. 2 milimetre yukarıya aldım çünkü.
Bunu şimdi üzerine getireceğim. Ama ne yapıyorduk? İkisini seçip ortalamamız gerekiyordu. Biz ne kadar tam ortaya yerleştirmeye çalışsak da onda problem oluyor. Yani ben bunu ikisini seçip şu cetveli kaldırayım, kapatayım. İkisini seçtim. Bunu ne yapacağım? Ortalama, hizalama yapacağım. Dolayısıyla tıkladım ve
Öğretmenim şu içine geçirmeyi bir daha gösterebilir misiniz? Yani şunları birleştirmeden önce bir daha gösterebilir misiniz?
tabii hemen geri alıyorum adım adım.
Öğretmenim bir de bir şey diyeceğim. Siz onu ilk önce delikli yapmanız gerekmiyor muydu?
Evet.
Sonra da seçip yapabilirim. Fark etmez.
Ha.
Tamam. Delik yapalım. Fark etmez. Cetveli kapattım ben. Ne yaptık? Şöyle birisi yukarıda 2 milimetre düzlemimizden, çalışma düzlemimizden yukarıda duruyor gördüğünüz üzere.
Hı.
Şimdi ben bu yeşili delik olarak kullanacağım. Tamam, seçelim. Bunu delik yapalım. Kutu bunu tekrar getiriyor, pardon. Özür dilerim, escape deyip onu silelim. Bunu seçtikten sonra özelliklerinden delik yapıyorum. Bakın o artık boşluk oldu.
Hı hı.
Bunu hiç üzerine sürüklüyorum. Bir şey yapmıyorum. Yanına doğru götürüyorum.
Hı, tamam.
Bu kadar. Ama o katı olursa galiba ben onu daha iyi ya da tamam böyle dursun. Üstten görünümüne bakıyorum.
Benim ucundan biraz çıktı ama.
Üstten görünümüne baktım. Biraz yukarıdan çıktı, farkındayım. Oklarla taşıyabilirim. Şimdi ben bunu ne yapıyorum? İkisini de seçip hizalama yapacağım. Şu an tam ortada gibi gözüküyor değil mi? Ama tam milimetrik olsun diye bunu Tinkercad'e bırakıyoruz. İkisini de şöyle seçtim. Sonra burada şu an sadece kırmızı gibi gözüküyor ama orada bir delik var. Ortalayacağız. Birleştirdikten sonra da içine oymuş olacak. Hizalaya bastım. Toplar geldi. Bunu önce bu açıdan hizalasın. Tıkladım. Sonra da yeşil olsaydı görebilecektik ama sonra da bu açıdan. Olmadı, ben bunu tekrar yaparım. Ve seçtikten sonra bunu birleştir diyorum. Artık bunun ortası kesilmiş oluyor. Ortası oyulmuş oluyor. Şöyle sağdan soldan bir bakalım. Evet, bakıyorum. Yapamadık mı ya?
Öğretmenim onu galiba havaya kaldırmayı unuttum.
Kaldırdım ben yeşil havaya.
Evet öğretmenim. Hayır öğretmenim iki kere geri tuşuna bastınız herhalde. Havaya kaldırmayı atladı.
Evet, doğru.
Olabilir. O zaman geri alalım.
Hocam vurup kaldırın bence.
Geri alıyorum.
Ters çevirirseniz olur.
Yok, olmaz. Ters, bakalım. Sağdan bakalım. Bakın şu an yeşil olan havada. Gördünüz mü? Havada duruyor.
Bilmem, o yerde değil mi?
Evet öğretmenim. Ama sanki öğretmenim yerdeymiş gibi.
Ha, yerde gibi gözüküyor.
Evet, sanki yerdeymiş gibi oluyor.
Tam sağdan bakalım. Değil.
Ha tamam öğretmenim. Arada evet bir boşluk var.
Sanki çok az ya.
Çok azıcık var.
Ya da şöyle yapalım. Sizin daha iyi görebilmeniz adına bunu <clears throat> pardon, ön taraftan bakalım.
Gözükmeyecek kadar.
Birazcık şöyle. Şunun yüksekliğini üstten değil de
Hocam ya zoom yapın. Zoom yapın.
biraz üstten. Heh. Şimdi bunu o zaman boyutunu cetvelimize alalım. 5 yapayım. Yüksekliğini yani 5 milimetre yapayım. Biraz daha iyi görelim. Bunu böyle yaptım. Bunu ise 2, 3 olsun hadi. Biraz daha iyi olsun. 3. Ve bunu 3 milimetre yukarıya kaldırayım. Şu 1 milimetreymiş çocuklar, o yüzden göremiyoruz. 3 milimetre. Bu yanlışlıkla herhalde kaçmış. Evet. Bakın şimdi havada. Gördünüz mü? 2 milimetresi aşağıda, 3 milimetrede kendi kalınlığı var.
Evet hocam.
Ve bunlar aynı hizada olması gerekiyor. Evet, 5. Şimdi bunu böyle bunun üzerine sürüklüyorum. Biz bunun havaya kaldırmasını ne kadar yaptık ya? Havada gözüküyor 1 milimetre ama çok önemli değil. Nasıl olsa boşluk olacak o.
3 aynen şimdi havada gözüküyor 3.
56, 16, 3, 3 milimetre.
Öğretmenim bir de arkasında bir var.
Bilmem 3 yeter ya. 3 yeter. Yukarıda gözüküyor.
3 yeter değil mi?
Hatta 2 bile olabilir yani.
Ha, bak 3, 3.
Şu an 3 bile hatta.
Tamam, şimdi anladım. Ben de diyorum bu neden havada? Şu ön taraftan, tam ön taraftan baktığımızda yeşilin kalınlığı 3 milimetre. 3, 3 de şeyden çıkartmışız. Yerden yüksekliğe çıkartmışız. 3, 3, 6 oldu. Şimdi böyle baktığımızda ikisi bir tanesi yukarıda kalıyor. Tamam, yukarıda kalsın, hiç önemli değil. Nasıl olsa boşluk olacak yeşil. Tam 5, 5 tutturamadım diyordum ama önemli değil. 1 milimetre yukarıya çıktı. Şimdi üst taraftan bakalım biz buna. Tam hizalayamadık dediğim gibi. Bunu seçtim. Hizalama düğmesine basıyorum ya da L kısa tuşuyla. Şimdi bunu bastığımda tam ortaladı ve sağdan da ortalamak için buna basıyorum. Artık tam ortalanmış vaziyette.
Hemen siz ben de niye hizalama çıkmadı anlamadım ya.
İkisini birlikte seçtin mi Baran? Bak böyle seçmen gerekiyor.
Hizalama aktif olur. Eğer seçili değilse, tek bir şey seçiliyse tek bir şeyi hizalayamayacağın için burası aktif olmaz. İkisini birden seçtikten sonra hizalama düğmesi aktif olur. Şimdi
Seçemiyorum ki laneti.
ben bu yeşili deliğe dönüştürüyorum. Önce şu çerçeveyi kapatalım. Ön taraftan bakalım. Sağ sol, ön neredesin? Heh. Ön taraftan,
Hocam bu arada bir şey söyleyebilir miyim?
ön üstten bakalım. Dinliyorum.
Kurs bir saat sonra mı bitecek? Daha doğrusu kaçta bitecek?
Bu anahtarlık tasarımımız ne zaman biterse.
Ortalama kaç, ne kadar süre peki?
Bilmiyorum. Bilmiyorum anahtarlık tasarımımız ne zaman biterse.
Tamam hocam.
Şimdi bu yeşili seçtim ve bunu delik olması için, ama neden kırmızıyı seçiyorum? Allah Allah.
Öğretmenim ben de bundan bahsediyordum.
Evet. Yeşili seçmek istiyorum ama yeşil bir miktar üstte kaldı da.
Bulutlandım sanırım.
Yeşil üstten bakalım.
Bug'a girdi.
Yani size gösterebilmek adına yeşil seçemedim.
Aynen.
Tamam, o zaman şu an ikisi birden seçildi, o yüzden. Tek bir boş bir yere tıklayınca, yani ikisinin seçimindeyken kırmızıyı gösteriyor.
Hocam siz demişti.
Ama boş bir yere tıkladığımda yeşili tıklayabiliyorum çocuklar.
Hocam az önce yeşili seçtim.
Evet, şimdi oldu. Yeşili tıkladım, delik yaptım. Artık bu benim 2 milimetre şeklinde oyulmuş, içi oyulmuş, çevresinden de 2'şer milimetre çerçeve kalmış bir dikdörtgenim oldu. Boşluğa basalım, sağından soluna bakalım. Altına hatta kontrol edelim. Altı tamam, kapalı, süper. Ondan sonra şöyle sağından bakalım. Sağı da süper. Şurada görebiliyorsunuz ama orası delik. Zaten 3D yazıcı orayı basmaz, orayı algılıyor. Artık bunu bu delikle bir bütün yapabiliriz. Yani benim istediğim gibi oldu. Sıkıntı yok. O zaman hemen evet üst taraftayız. Bunu seçtim ikisini bir tekrar. Artık şuradan bir bütün yaptım. İçi oyulmuş bir bütün. Şimdi geldik yazıya. İçine dedik ki adımızı yazacağız. Adımızı yazabilmek için önce tabii üstten ters bakıyoruz şu an, ön taraf.
Hocam şuradaki tekste bakacaksınız.
Şöyle bakın, gördünüz mü? Ön tarafın biraz üstünden çaprazından baktığımızda buradaki oyukluğu görebiliyorsunuz. İşte demek istediğim dersin başında da tasarımlarınızı mutlaka sağından solundan kontrol edin. Geçen haftaki çalışmamızda bazılarının basmama nedenim neydi biliyor musunuz? O üstteki dikdörtgen veya kare veya yıldız kullanmıştınız. Çubukla birleşmiyor. Çok dikkat etmeniz gerekiyor. Orada çok incecik bir ayar var. Evet, şimdi tekste basıyorum. Teşekkür ederim Murat yaptı galiba işaretlediğin için. Ben tıkladım.
Emre Murat.
Buraya getirdim. Text, evet, çok büyük gözüküyor. Ama bunu ne yapacağız biz? Biraz küçülteceğiz. Hemen onun özelliklerinden bahsedecek olursak bir kere bu yazının bir yazı tipi var, yüksekliği var, bevel dediğimiz böyle yumuşatma gibi bir şey var. Bunları oynadıkça göreceksiniz zaten. Tekstin içine ne yazacağız? Ben kendi ismimi yazıyorum tabii ki. Büyük harflerle Firdevs. Çok fazla seçenek yok. Birazcık yumuşatılmış bir yazı tipi kullanırsanız, bu arada son 10 dakikamız, belki 10 dakikada bitiririm diye, dersi bitiririm diye kapatmayacağım. 10 dakikada bence bitirebiliriz. Bu dersimiz son bulur. Bakın yumuşatılmış bir Sans Mono'ya bakalım.
Zaten
Bu da güzel, bu da hoş. Sans Mono olsun hadi. Ve bunu ben büyüklüğünü kaç yapacağım? Bunun içine sığacak kadar yapacağım tabii ki. Boyu 56'dan küçük olması gerekiyor. Yoksa buralara sığmaz. 50 olsun. 52 tamam. 56'dan küçük herhangi bir şey olması lazım. Doğacığım dur 2 dakika da şunu 9 dakikada bitireyim. Hadi. 55 olur, 54 olur, 53 olur. Hadi 53 yapalım bu genişliğini. Sonra yukarısı ne kadar olacak? Bunu 2 santimetre yani 20 milimetre demiştik ki 2 içeriden 2 içeriden 2 alttan 2 üstten giriş yapmıştık. 20'den 4 çıkartmıştık. 16. 16'dan küçük bir şey olacak. O zaman 14 diyebiliriz. Ama çok da şey nasıl olsun? 14, hadi 13 olsun.
Hocam 15 olmaz mı?
15, şimdi 2, 15 de olur ama çok böyle bitişik olur yani. Buradaki çerçeveye, şuradaki çerçeve çok bitişik olur. O yüzden tercih etmedim. Peki yüksekliği ne kadar olmalı bu yazının? Yüksekliği ne kadar olmalı? Bu kesin.
Bence bir olabilir.
Ne?
Hocam.
Bir olabilir bence.
Hayır, bir olursa
Hocam en düşük.
burası, hayır, 1 milimetre olursa bunun altında kalır. Şu kalın tabanı kaçtı? 5'ten 3 milimetre çıkartmıştık yukarıya. 3 milimetreden bir kere yüksek olacak. 2 milimetrede çerçevesi var.
Hocam.
O zaman ne yapacağız biz?
Öğretmenim 4.
Bunu tam 5 milimetre yapacağız.
Hocam
Tam silme olacak.
bence o yazının ilk önce rengini değiştirip sonra kırmızı kutunun üstüne sürükleyip ondan sonra da ne kadar kaldığını öyle de ayarlayabiliriz, değil mi?
Tamam. Tamam, doğru söylüyorsun. Mesela ben bunu sarı yaptım. Bunun üzerine taşırsam, bakın şimdi ikisini hiçbir şekilde yukarıya kaldırmadım. Şöyle ön taraftan baktığınızda
Mesela birazcık alçaltmanız gerekiyormuş.
Bakıyorum. Bakın çok yukarıda kaldı değil mi? İkisi de. Ve ikisi de aslında zeminden yukarıya çıkartmadım. Buna dikkat edin. İkisi de zeminde duruyor. Zeminde sıfır şekilde duruyor. Bunu ben böyle üstüne soktuğumda ne oluyor? Bayağı yüksek, çok yüksek. Ben bunu 5 milimetre yapmam gerekiyor. Hemen cetvelimi aldım. Bu cetveli bir yere bıraktım.
Hocam 6. Hocam 6 olmaz mı?
Ön plandan bakayım, üstten bakayım. 6 yaparsak ne olur? 1 milimetre anahtarlığın çerçevesinden yukarıya çıkar. Ben bunun yüksekliğini 5 milimetre yapıyorum. O zaman çerçeveyle silme olacak. Ve bunu buraya taşıdığımda artık bakın 2 milimetresi 3, altta kalan 3 milimetre kırmızının katı yeriyle birleşti. Üstte kalan 2 milimetre ise Firdevs yazısını, yazıyı kabarttı, çıkarttı yukarıya. Şimdi sıra geldi bu ikisini, bu içi kazılmış olan dikdörtgenle bu Firdevs yazısını hizalamaya. Hizala düğmesine bastım.
Ve gruplandırmaya. Ve gruplandırmaya.
Evet, gruplandıracağız. Ortaya koydum. Bunu da ortaya koydum. Ve artık bu ortadan, yukarıdan, üstten baktığımızda üste geçmek istiyorum. Üstten tam ortalanmış oldu. Gördünüz mü? Ve yazıyı da bu şekilde basar. Bunu yukarıya doğru hizaladık mı? Şuraya. Evet, hizalamışız ama sanki biraz aşağıda duruyor ama güzel duruyor. Ha, noktadan dolayı.
Öğretmenim söyleyebilir miyim?
Firdevs'in noktasından dolayı. Hemen de sonra buna bir de anahtarlık geçirme halkası yapalım.
Öğretmenim
Dinliyorum.
Nasıl olacak?
şey.
Öğretmenim ben de onu diyecektim. O zaman anahtarlık olmaz, anahtarlık geçirmek olmaz.
Hocam sanırım benim hocam şunu mu kullanacağız?
Bir dakika bekle.
Karaladım üstünü.
Ben seni görmüyorum. Hayır, onu kullanmayacağız.
Bir saniye üstünü karaladım da.
Ekranı sil. Uğraştırma beni.
Tamam bir saniye.
Halkayı kullanacağız. Bu halkayı.
Tamam.
Halkayı çektim. Bu halkanın şu an 2 santim, 2 santim.
Silindi mi?
Bu çok büyük. Biraz küçülteceğiz. Bunun şöyle içini de küçülteceğiz. Yanlış yerden tuttum, pardon. Ctrl Z yapayım.
Öğretmenim bana daha yeni geldi Anka.
Ya bilmiyorum, görüntü sonradan gelebilir. Bu ne kadar olmalı? Yukarısı 2 de 1 10. 10 olabilir mesela. Genişliği ve şu 2 oldu, 10, 10'a 10 oldu. Ama nasıl yapalım? Şu gördüğünüz halkanın kalınlığı ya, onu genişletmek gerekiyor. Şunu 5 değil, ne yapalım? 3 desek bir deneyelim. Nasıl gözükecek? Ha, o zaman halkanın ortadaki deliği küçüldü. O zaman büyütmemiz gerekiyormuş. 6 yaparsak ne olur? Biraz genişledi. 7 yaparsak ne olur?
Bence 7'de tam olur.
Bence 3 milimetreyi hadi şöyle yapalım. 2 milimetrelik olsun. O zaman 8 dersek ne olur? Buradan geçer mi ya? Ben bunun şeyini ayarlamak istiyorum. Yarı çapını. Buradan da ayarlayabiliyoruz galiba. Bu işte. İstediğim bu. Yarı çapını çocuklar buradan ayarlıyormuşuz. Bakın şuradan. Hı.
Öğretmenim,
Tüpün genişliği bakın halkanın örneklerine bakın. Tüpün genişliği 2,5. Çok güzel, çok ideal kalsın. Taraflarla adımlarla oynamama gerek yok. Yarı çapını da 14 değil de biraz daha küçültelim. Evet, bu güzeldir.
öğretmenim yapacağımız anahtarla istediğinizi yapabilir miyiz?
Şimdi bunu sığdırabildiğiniz kadar iyi ama bundan büyük olursa küçülterek çok beğenirsem uğraşırım, küçültürüm.
Hı.
Öyle basarım ya da basmam ona göre. Şimdi bunu ne yapacağız? Bunun içerisine koyacağız ama bu ikisini birleştirmiş miydik yazıyla birleştirelim onu unutmadan.
Tamam.
Yazıyla altı birleşmiş oldu. Şimdi bu halkayı da şöyle getiriyorum. Çok mu büyük oldu ya? Biraz yarı çapını küçültelim bunun. Tüp olarak.
Öğretmenim neredeyse yarısı kadar oldu böyle halka.
Ama bunu ne yapacağız?
Hocam benim bir sorum olacak.
İçine sokacağız. Biraz böyle içine girecek. Sağ, alttan ön taraftan bakalım. Bakın yüksekliği çok yüksek olmuş. Onu ne yapalım? Yüksekliğini 8 değil 4,
Küçülteceğiz. Küçülteceğiz.
9.
5'ten 2 çıkartalım. 1 milimetrede yukarıya kaldıralım. Yani 5, 3 milimetre olsun. Ve bu halkayı yukarıya 1 milimetre tam ortalanmış vaziyette olması için 0 değil 1 milimetre yukarıya kaldıralım. Ve harika bir, bakın tam yandan görünüşü gördünüz mü? Biraz yukarıya kaldırdım. Ve bunu üst taraftan baktığımda bu iki nesneyi hizalayalım. Hizalamaya bastım. Ortaya bastım. Ortaya bastım. Burada buna basmayacaktım. Geri alayım. Oradan ortalamayacaktım. Ortaya. Ctrl Z ile geri aldım. Sıkıntı yok. Ve anahtarlığımı bu şekilde hallettim. Birleştiriyorum. Anahtarlığım hazır. Gördünüz mü?
Öğretmenim bir soru sorabilir miyim?
Öğretmenim peki bir şey diyeceğim. Ben buraya
Anlamayanlar için bir tane daha, bir kere daha anlatabilirim bir sonraki derste.
Öğretmenim ben anladım da ben bir soru sormak istiyorum.
Hocam bir sonraki ders ne zaman olur?
Evet, sor. Bir de buradan kontrol edelim.
Firdevs,
Halka buradan çıkma ihtimali de var bakın. Ama çıkmamış.
öğretmenim Firdevs yazısının rengini değiştirebilir miyiz peki?
Dikkat edin bunlara.
Ben isim yazısını
Neyi bunun rengini değiştirebilirsiniz. İstediğiniz renk yapabilirsiniz. Ama baskı basarken çocuklar, benim elimde sadece beyaz filament var.
Ama yazıdan öyle çıkmaz.
Sadece beyaz baskı var.
öğretmenim, onu söylemedim.
O yüzden sadece beyaz yapabiliyorum. Ha?
Öğretmenim, anahtarlığın rengi aynı, ayrı, yazının rengi başka yapabilir miyiz?
İşte baskıda yapamıyorum onu. Bir oluyor. Baskıda bir oluyor. Bu arada çocuklar
Eğer sen yaparsan boyar.
Ama eğer ayrı ayrı
bir dakikadan az kaldı. Bunu tekrar etmemi istiyor musunuz?
Hayır.
Gerek yok.
Hayır.
Hayır.
Gerek yoksa. Tamam o zaman çocuklar.
Hayır.
Bu hafta anlatacaklarım bu kadardı. Sizin tasarımlarınızı bekliyorum. Birazdan da bu dersin videosunu YouTube'dan yayınlarım.
YouTube'da mı?
Ha, YouTube'da yapıyorum ya ben.
Görüşmek üzere.
Hı.
Görüşürüz öğretmenim.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz öğretmenim.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz öğretmenim.
Bay bay.
Hocam WhatsApp'tan da atar mısınız?
Görüşürüz hocam.
WhatsApp'tan YouTube'un linkini gönderiyorum.
Görüşürüz hocam.
Tamam.
Tamam hocam.
Bay bay.
Görüşürüz öğretmenim.
Bye bye.